Merhaba arkadaşlar. Şimdiki uygulamamızda, bundan önceki uygulamamızda arkadaşlar potansiyometreye dalgınlıkla voltmetre demişim. Onu hani mazur görün lütfen. Potansiyometremizde LED'in ışık ayarını yapacağız. İlk olarak potansiyometremizin çıkışını A0 olarak verdik ve buradan değer okuyacağımız için arkadaşlar bunu input olarak okuyoruz. 6 da LED'in çıkışı ve bunu output okumamızın sebebi LED'den ışık alacağız. Yani elektrik alıyoruz. Sonrasında serial monitöre bakmamız lazım. Çünkü voltmetrenin, yine voltmetre dedim, potansiyometrenin atıyorum değerleriyle oynadığımızda nasıl değişeceğine bakmamız gerekiyor. Serial println analog read, analog okuma yapacağız A0 değerinden. Daha sonrasında bu analog okumayla, yani bu sefer analog okumayla A0'dan değerler aldık. Eğer A0'daki analog değer 500'den büyükse LED'i yakacağım. 500'den küçükse LED'i söndüreceğim. Şimdi kodumuzu yollayalım ilk başta bir. Yüklensin. Bakın gittikçe azaltıyorum. Değerleri nasıl değiştirdiğini gördünüz. Evet, sıfıra getirdim şu anda. Yine değiştiriyorum. Biz şimdi buna kartımızda bakalım nasıl göründüğüne.
Şimdi buraya bir tane potansiyometre yerleştirdik. Potansiyometrenin gördüğünüz gibi 3 tane ayağı vardı. İlk ayağına yerleştirdiğim şu kablo var ya, birinci ayak, yani şurada. Şu elimin gördüğünüz kısmındaki ayağı. İlk olarak gittim burada arkadaşlar 5 volta bağladım. Şurada 5 volt. Ortadaki ayağı arkadaşlar gittim pin çıkışına bağladım. Pin çıkışımız neydi? A0'da. Kartta A0'a. En sağdaki ayağı ise arkadaşlar GND'ye taktım. Daha sonrasında zaten lambanın takımını adımız gibi bilmemiz lazım. Kısa ayak bana bakacak şekilde taktım. Kısa ayağa gittim GND'yi taktım. Uzun ayağı dirençle bağlayıp bunun çıkışında arkadaşlar kaç demiştik? 6 demiştik. 6'ya taktık. Bu kadar. Şimdi potansiyometremizi göreceğiz. Çeviriyorum. Gördünüz, söndü. 500 algıladığı an değeri değişecek. Tekrar azaltıyorum. Tekrar tekrar, evet, söndü.